Histeroskopi nedir? Histeroskopi şöyle bir şey. Rahim içini, rahim boşluğunu görüntülemek için bir yöntemdir. Bir rahim ağzından bir özel bir sistemle, bir histeroskop denen bir cihazla, ucunda kamera var. Bir rahim içini görüntülüyoruz. Yani bir endoskopik bir işlem. Rahim kavitesini, rahim içini görüntülüyoruz ve herhangi bir problem gözlediğimiz zaman bu rahim duvarlarında yapışıklık olabilir, endometriyal polip olabilir, miyom olabilir, rahim boşluğuna doğru büyümüş miyom olabilir. Bunları gördüğümüz zaman bunları aynı etapta operatif bir şekilde alıyoruz, düzeltiyoruz. Histeroskopinin diagnostik hali var, tanı amaçlı ve de operatif hali var. Bu da işlem yapılabilen hali. O duruma göre o hangisini seçmek durumunda kalacağız. Yani vakaya göre şekilleniyor. Ve sonuçta bu işlemden sonra biz ne yapıyoruz? Bu embriyonun yerleşeceği yeri, yani rahim boşluğunu incelemiş oluyoruz. Herhangi bir problem varsa, şansı düşürecek, yani embriyonun tutunmasını engelleyecek bir durum varsa bunu düzeltmiş oluyoruz. Ve ondan sonra kaldığımız yerden de tüp bebek tedavisine devam ediyoruz. Yani biz bunu bazen ultrasonda bir takım şüpheli bulgular gördüğümüz zaman tüp bebek tedavisini yapmadan önce bir histeroskopiyle bu işlemi yapıyoruz. Düzeltilecek bir durum varsa düzeltiyoruz. Ondan sonra tüp bebek tedavisine devam ediyoruz. Veya başarısız tüp bebek tedavileri yapılmış bir sürü yerde. Ondan sonra yine biz yeni bir tedavi başlamadan önce genelde bir gözlem yapmak istiyoruz. Yani şansını arttırmak amaçlı. O yüzden histeroskopi tüp bebek tedavisinde sıkça kullanılan bir yöntemdir.